Her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Kıymetli vekilimize de bizlere omuz vermek üzere buraya teşrif ettiği için huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Her birinize Allah'a emanet ediyorum. Var olun, sağ olun.
Değerli milletvekilim, değerli abim, mensup olmaktan son derece onur duyduğum, birlikte yol yürümekten son derece haz duyduğum, keyif aldığım, her şeyin ötesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanım Devlet Bey'in sözünü şeref bilen, bayrak gören ve onu çok yukarıda
Her iki parti için de söylüyorum ben bunu. Yüksüneceğimiz, çekineceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Geçmişe baktığımızda hepimizin lezzet alabileceği sözlerimiz var, ifadelerimiz var, icraatlerimiz var. Efendim siyaset yaptık elbette. Belli dönemlerde birbirimize dair kıran, üzen söylemler olmuş olabilir. Ama haddi hiç aşmadık biz. Her iki taraf için de söylüyorum. Hep birbirimizin hukukuna riayet ettik, birbirimize saygıyla yaklaştık. Sebep? Çünkü müştereğimiz o kadar fazla ki. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönük kıran bir ifade kullandığımda özü itibariyle kendinde kırılacaktı. Bu bizim bütün alt kadro için geçerli. AK Parti'de aynen bu halde öbür taraftan gelecek tarizler, tacizler, efendim serzenişler bizi çok fazla yaralamadan aldık, getirdik bugüne kadar. Arkadaşlar birçoğunuz biliyorsunuz. Ben AK Parti'nin Erzurum'daki kurucu heyeti içerisinde yer aldım. Yani il başkan yardımcısıydım 2001 yılında. Peki ondan önce neredeydim? Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapıyordum. Burada birçoğu bilir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin merkez kararında bulundum ben. Ve ayrıldıktan sonra işte benim yol arkadaşlarım, burada birçok arkadaşım var benimle beraber yürüyen. Hayatımın hiçbir döneminde, hiçbir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'nin aleyhine olabilecek zerre laf etmedim. Çünkü beslendiğimiz kaynaklar da orada. Lüzum üzerine, gördüğüm lüzum üzerine ayrıldım dedim ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşı oldum. Bunu da çok açık söylüyorum. Hayatımın şeref levhası olarak taşıyorum. Öncesi için de bu geçerli, şimdiki hal için de bu geçerli. Küçük bir sıkıntı yaşamıyorum. Tekman'a gidiyorum Hacı abi, Tekman'a. Samimi söylüyorum. Daha önce neredeyse %90'ı HDP'ye ya da BDP'ye neyse art niyetli bir takım çevreler Yeni kurulan partiye aslında rampa olmuşlar ama işlerine geldiği zaman biz MHP'liyiz deyip aleyhte propaganda yapıyorlar. MHP'yi yıpratma adına yapıyorlar bunu.
Bunlar dava adamı değil.
Değiller ve bu ittifaka noksan koyma adına yapıyorlar.
Davayı satanlar.
Öyleyse bize düşen ne arkadaşlar? Bu isimleri deşifre edeceğiz. Bu ittifakı, Cumhur İttifakı'nı lekelemeye kimsenin hakkı yoktur. O tip adamları gördüğümüzde arkadaşlar anında tard edeceğiz. Böyle bir şey yok. Şu anda bekaya vurgu yapıyor hem Sayın Bahçeli hem Sayın Cumhurbaşkanımız. Ve bu aşikar halde arkadaşlar, bu seçimde efendim bir sonuç alalım diye yapılmıyor ki. İşte en son ayağını gördük. Yeni Zelanda'da ortaya çıktı. Ne haldeyiz? Nasıl böyle gıdım gıdım mesafe alıyoruz ki amandır şurada açık verirsek başımıza bir heyula, bir bela, bir musibet gelir. Böyle bir vasatta yürürken, böyle bir zeminde yürürken içimize sirayet edecek bu neviden isimlere özellikle bakın arkadaşlar, çok net söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerim bu hale çok dikkat etsinler. O tip adamlara fırsat arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız her vesile altını çiziyor. Trenden inen bir daha binemez. Bu partide karşı tarafta yer almış, bize rekabet koymuş, ondan sonra da varsayalım seçilmiş. Gelecek bana ne özelliğin var senin, ne maharetin var? Benim arkadaşıma kaybettireceksin, benim partime oy noktasında düşük bir zemin oluşturacaksın. Ondan sonra da ben diyeceğim ki gel. Zinhar arkadaşlar. Bunu her yerde anlatın. Son düzlüğe giriyoruz. Son virajdayız. Herkese bu hali anlatın. AK Parti'de bu tür adamların yeri yok. Zinhar. Kim diyor? Sayın Cumhurbaşkanımız diyor. Ben de bu partinin bir milletvekili olarak içinizden çıkmış birisiyim ben. Çok net burada ifade ediyorum. Bir başka yerden siyaset yapıp bize dönenlere benim de yüreğimde bir ısınma olmaz arkadaş. Olur mu? Şu anda biz ittifak oluşturmuşuz. Ne güzel bir zemin oluşturmuşuz. Karşı tarafta hakikaten hainlerin yelkenine rüzgar taşıyan bir oluşum var. Çok açık. Hep söylüyoruz. Bir ucunda PKK var. Öbür ucunda FETÖ imansızları var. Sen gitmiş bunlarla beraber ya da onlarla beraber olmasan da, o ittifakın içinde olmasan da benim partimin oylarını düşük çıkaracak bir pozisyon almışsın. Dolayısıyla o ittifakın yelkenine rüzgar taşımışsın demektir. Bu kadar net. Bu ittifak ne kadar fazla oy alırsa arkadaşlar, beka problemi o derece izale olur, yok olur. Görüyoruz bakın 1974, güzel abim 74, 45 sene önce bir gümrük anlaşması yapılıyor.
Durup dururken Amerika Birleşik Devletleri bunu ben askıya alacağım diyor. Şu seçim zemininde yapması çok manidar değil mi? Niye yapıyor? Seçmene mesaj veriyor. Kamuoyuna mesaj veriyor. Dünya efkarına mesaj veriyor. Bize dönük oyunların arkasında olduklarını ifade ediyorlar. Burada da bunu yaptık. Dolayısıyla size minnettarlığımızın hududu yok, sınırı yok. Biz biriz. Biz efendim müştereğinde. Dolayısıyla size tekraren vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Allah hepimizin önünü milletimiz adına, vatanımız adına açık tutsun inşallah. Duamız bunu olsun. Hepinize yürekten saygı sunuyorum. Var olun, sağ olun. Bu arada şunu yapalım mı? Ben buradayız zaten. Biraz daha böyle sohbet edelim. Talebi olan da olabilir. Dolayısıyla size tekraren vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Allah hepimizin önünü milletimiz adına, vatanımız adına açık tutsun inşallah. Duamız bunu olsun. Hepinize yürekten saygı sunuyorum. Var olun, sağ olun. Çekemeyenlerin karşısına verin bu resimleri. Bir daha de güzel abi.
Ulan bu resimleri seçimde çekemeyenlerin karşısına verin.
Aferin. Abi Allah razı olsun.
Sayın Vekilim, Cumhurbaşkanımıza bir şey benden gitsin.
Evet, geç.
Haddim olmadan sık
Buyur abi duysun he. Şuradan duysun he.
Gözü yaşlı analardan, Yetim, öksüz yavrulardan, selam Mescid-i Aksa'dan, selam Cumhurbaşkanım sana selam.
Gel.
Kıtanın her yanından, Avrupa'dan, Amerika'dan, dualar Kâbetullah'tan, selam Cumhurbaşkanıma, selam Bahçeli'ye selam. Dadaşların dost elinden, Nene Hatun şehrinden, yeşil güzel İspir'imden, selam Cumhurbaşkanım, selam Bahçeli'ye selam.
Eyvallah abi, ağzına sağlık. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Yardımcı kaptanlarla yürümez bir gemi. İspir için tekrar geliyor. Toplarıyla gelseler dahi önünde eğilir hasmı misali.
Vay canım yerim.
Bir de bir dua okuyayım da buradan anladım biz. Hem onlara hem bizim milletimize. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nimel hafizullah fe nimel hafizun. Nimel kadirullah fe nimel kadirun. Allahümme hafizna min afatil leyli ve nehar. Allahümme hafizna min külli afatil şemsi vel kamer. Allahümme hafizna min külli afatil insi. Allahümme hafizna min külli afatil cinni. Allahümme hafizna min külli afatil da'uni vel vebai. Hasuti vel münafikine vel kafirin. Allahümme hafizna min külli afati dünya ve azabil ahiret. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.